Evet, hastamız 41 yaşında. İlginç bir hikayesi var. 41 yaşında dedim, yeni mi süt dişi düşürdünüz? Evet, ona güldük. Şöyle burada bir diş gömük kalmış, köpek dişi gömük kalmış ama bu taraftaki çıkmış. Ve buradaki süt dişi de bak 40 yaşına kadar dayanmış, yani daha yeni düşmüş, sallanıyormuş. 10 yıldır sallanıyordu hocam dedi. Şimdi bu gömük köpek dişlerinde şöyle bir sıkıntı var. İmplant o gömük köpek dişini çekmeden yapılamıyor. Yani sonuçta implantı delince köpek dişi de zedelenecek, ağrı yapacak. O yüzden yapılamıyor. Mutlaka gömük köpek dişi çekilmesi lazım. Orada da kemik boşalacak bu sefer. Oraya kemik tozu ameliyatı koymak gerekiyor. Süreç uzuyor. Hastama da bu uzun süreçler, cerrahi işler biraz gözünü korkutmuş. O yüzden de fiber köprü videomu seyredince hani buna karar vermiş. Şimdi biz buraya fiber köprü yapacağız. Yani tek seansta hani dişleri hiç aşındırmadan sadece yapıştırıcı sürüp bu sıkıntıyı çözeceğiz inşallah yarım saatte. Evet, dişleri yapıştırıcı sürdük. Araya fiberi sıktım. Şu an fiberli altyapıdayım. Birazdan üzerine açık renk, yani tam beyaz opak renkli dolgu koyacağım. Onu da çekerim. Şimdi fiberin rengini maskelemesi için opak renkli dolgu koydum. Bu astar dolgusu. Onun üzerine kendi diş rengi olan A2 renk dolgu koyacağım birazdan. Evet, fiber köprümüzü tamamladık. İçinde astar maddesi olduğu için çok daha doğal bir renk oldu.